Edinilen bilgiye göre köyde yaşayan Mahmut Pala'ya ait evde bilinmeyen sebeple yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangın Cemali Demir ve Veysel Aydoğmuş'a ait evlere de sıçradı. İhbar üzerine köye çok sayıda itfaiye ve orman ekibi sevk edildi. Köye ulaşan ekipler yangın söndürme helikopterinin desteğiyle yangına müdahale etmek için çalışma başlattı. Ekiplerin müdahalesiyle yangın diğer evlere sıçramadan kontrol altına alındı. Yangında 3 ev ve 1 ahır kullanılamaz hale gelirken bir evde de maddi hasar meydana geldi. Taşköprü Kaymakamı Bekir Özen de köye gelerek çalışmaları inceledi.